Hiç fark etmez kralım. Hop. Şunu anlatma. Hani telefonu dik bir şekilde şey yapıyorduk ya. Heh. Evet kralım. Ekledim. Kral seninki çok güzel de işte beni anlamadınız. Baksana ben kafam çok şey, anladın mı? Dik.
Kay ayarla bir şekilde ne bileyim. Olsun böyle olsun. Bu sefer de böyle olsun. Sıkıntı yok.
E tamam abi sıkıntı yok ama canlı yayına başladık abi biz, dur hele ya. Tamam başladık abi, sıkıntı yok. Süper Futbol'a hoş geldiniz. Evet, Kral'la birlikteyiz. Galatasaray ilk on birler belli oldu. İki sarı kırmızı bugün Rams Park'ta buluşuyor ve karşılaşıyor. Ve yorumlar, değerlendirmeler Kral'dan. Kral hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi yayınlar öncelikle Fatih'ciğim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Senin enerjin, sinerjin bugün çok ışık ve parlaklı, parlak duruyorsun. Gerçekten o nurunu, o güzelliğini ekrana her zaman gibi yansıtıyorsun. Seni tebrik ediyoruz. E, ailen nasıl? Dün birlikteydik bu arada.
Dün Fatih'ciğim e, bir önceki yayında görüntüyle alakalı donmalar, e, ışıkla ilgili biraz eleştiriler aldım.
Evet.
Elimden geleni yaptım.
Aha.
Sen de hatta birlikteydik, seninle birlikteydik yapılırken her şey. Şu an inşallah daha iyidir. İnşallah yorumlara göre bakacağız artık.
Evet.
Yine elimizden geleni yapacağız daha iyi yapmak için.
Şu anda şu anda gayet iyi kralım. Harika e, bir e, görüntüm var. E, enerjin ve sinerjinle, görüntünle e, karşı karşıyayız. Arkadaşlar zaten yazacaklar bize. E, bizi izleyen. Abone sayımızda bir yükselme var. Ama bu yeterli değil. İzlenme sayılarımız had safhada. iki bini geçti. Ama bizim asıl istediğimiz abone sayılarımızın çok yükselmesi, geniş kitlelere bu şekilde seni özellikle Aras'ı ve bugünkü Beşiktaş e, maçındaki yorumcumuz, sürpriz yorumcumuz Şencay'ın tüm Türkiye ile tanışmasını istiyorum bu sayede. Abone oluyoruz, olmayanlara uyarıyoruz. Yorumlarla, like'larla kanalımıza destek oluyorsunuz arkadaşlar. Sizi bu konuda uyarıyorum. Ama tatlı bir uyarma tabii ki bu.
Evet.
Ve söz Kral'da. Kral, sen notlarını almıştın Göztepe ile ilgili.
Evet.
Biraz senden Göztepe analizini yapmak, yapmanı istiyorum.
Bu arada bu arada yayınımıza katılan, senin daha doğrusu kanalına katılan yeni arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. İyi ki geldiler, hoş geldiler Fatih'ciğim.
E, araya gireceğim. Hoş geldiler ama bu kanal hepimizin kanalı. Senin kanalın değil.
Evet.
Bu kanal başta senin olmak üzere. Senin katkıların çok önemli. Ardından Aras ve bugünkü, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bugünkü Şencay'ın katılımıyla birlikte üçünüzün katkısı benim için çok önemli. Ben burada aslan payını size bırakıyorum ve en küçük pay bende diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim değerli yorumcularım benim için çok önemli. Yusuf hoş geldin bu arada. Muhammed hoş geldin. Abone oldunuz mu arkadaşlar?
Tamam Kral, e, Göztepe analizini yapmanı bekliyoruz. Maça başlamasına da süre olarak e, az bir süre kaldı. Heyecan dorukta, yirmi dört dakikalık bir süremiz var. Maça kadar birlikteyiz. Kral.
Göz, Göztepe sahaya üç dört bir iki dizilimiyle çıkıyor son maçlarda. Büyük ihtimalle yine öyle çıkacak. Ee, Galatasaray tabii sahaya favori olarak çıkıyor ve Galatasaray sahaya çıktığı her maçta bundan sonra favori olarak çıkacak büyük ihtimalle. Yalnız Galatasaray'dan şöyle bir korkum var. Ee, Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçı dönüşü biraz yorgun düşüyor. Okan Hoca'nın, e, son Beşiktaş maçında gördüğümüz gibi buna bir çözüm üretmesini bekliyorum. Bu Göztepe maçında inşallah bu aynı durumun yaşanmamasını bekliyorum. Çünkü Galatasaray her kulvarda yarışabilecek, e, bir kadro kurdu. Her kulvarda elinden geleni yapabilecek bir kadro kurdu.
Doğru.
Zaten amaç da buydu bu kurulan kadroda.
Hı hı.
Okan Hoca'nın en azından şu an ligin başı, yani bakıldığı zaman Şampiyonlar Ligi'nde yeni yeni Galatasaray büyük maçlara çıkıyor. Daha çok daha ilerisi olacak diye umuyorum Şampiyonlar Ligi'nde. En azından şimdilik bir toleransı var ama en azından şimdiden başlarsa takımı buna hazırlamaya daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu Göztepe maçında da galibiyetle başlarsak en azından Şampiyonlar Ligi dönüşü bir sonraki maçlara daha iyi olacağını düşünüyorum ben Fatih'ciğim.
Evet, e, dün seninle sohbetlerimizde de e, Kral bahsetmiştin. Özellikle Galatasaray'ın Avrupa dönüşü puan kaybettiği, özellikle Beşiktaş maçında yüksek bir eforla oynadığını söylemiştin.
Evet.
on kişi kalmasına rağmen puan da çıkarmış İlkay'ın golüyle biliyorsun.
Evet. Evet.
E, bu hafta öyle bir şey bekliyor musun? Bir zorlanma özellikle.
Ummuyorum bu hafta, onu söyleyeyim öncelikle. Ama Okan Hoca'dan dolayı söylüyorum bunu. Çünkü Beşiktaş maçında bunu yaşadı. Bir daha t-, olmayacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray her çıktığı maça Bodo Glimt maçında gördüğümüz gibi favori çıkacak. Liverpool'un Liverpool hezimeti, yani Liverpool galibiyeti sonrası Galatasaray'da bir şahlanma dönemi olduğunu düşünüyorum. İnşallah daha iyi olacağını düşünüyorum ben Galatasaray'ın bu arada. Daha da iyi olacaktır.
Kesinlikle katılıyorum. Galatasaray zaten bir şahlanı, şahlanma dönemidir.
Evet.
Galatasaray hep yükselişte. Bu arada kanalımızı izleyen sayısı çoğalıyor, azalıyor, girip çıkıyorsunuz. Ama böyle bir değerli yorumcu karşınızda Kral. Zor da ikna ettik. Kanalımızın en büyük transferi bence. Ben tarafsız bakıyorum. Hem Fenerbahçe yorumcumuz Aras olsun, hem de bugün aramıza katılacak Beşiktaş yorumcumuz Şencay olsun. Şencay da çok naif bir insan. Gerçekten bugün e, Galatasaray Göztepe maçının sonrasında Şencay'la e, Beşiktaş maçı, e, Kasımpaşa maçı maça doğru yayınına gireceğiz. Orada da Şencay'ı tüm Türkiye tanıyacak bu sayede. Kral, öncelikle ilk on birler açıklandı. İstersen bize ilk on birleri e, aktarabilir misin?
Aktarırım hemen. Ee, Galatasaray'da Uğurcan, Yakup, Davinson, Abdülkerim ve Sara, Sane, Lemina, Barış, Osimhen, Şalay, Yunus. Yani şöyle özet geçmek gerekirse e, Uğurcan kalede olacak. Solda şey solda Jakobs, ortada Davinson ve Abdülkerim Bardakçı göreceğiz. Sağda Şalay'ı göreceğiz biz kadroda. Ee, bu arada Torreira maçta olmayacak ailevi nedenlerden dolayı. Onun yerine e, ortada Sara'yı bekliyorum ben. Yani zaten açıklandı diye biliyorum ben şu an ben kadronun. E, Lemina ile Sara ortayı dolduracak. Bar- şey Yunus Bodo maçında olduğu gibi e, onların önünde yer alacak. Solda Barış Alper'i, sağda da Sané'yi göreceğiz ilk on birde.
Sané bugün oynuyor. Sağda mı oynuyor?
Evet, evet sağda oluyor. Osimhen yine forvetin vazgeçilmezi şu anlık.
Hı hı. Hı hı.
Icardi'yi ilerleyen dakikalarda belki çift forvet olarak görebiliriz bu maçta Fatih'ciğim.
Çift forvet çok enteresan olur. Galatasaray bugün ilk yarıda fişi çekmeye çalışacak. Çünkü e, yoğun bir tempodan çıkıyor Galatasaray. E, yoğun bir temposu var. Haftaya Trabzon maçı var. Arada bir Avrupa Kupası yok. Bundan da bahsetmek lazım. E, bu arada herkesin sana çok selam var kral.
Aleykümselam.
Özellikle Oğuz Dörtgöz e, selam söylemiş. E, Ailem Müzik kanalı. Tugay kardeşim seni e, tanıyoruz diye yazmışlar. Tugay, sana çok güzel bir ilgi var. Çok büyük bir ilgi var. Bu konuda ben çok sevinçliyim.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim bu arada. İzledikleri için, katıldıkları için, bize yardımcı oldukları için.
Evet kral, yani e, senin e, ismin Tugay ama senin lakabın Kral. Tüm çevren tarafından kral olarak tanınıyorsun. Hatta biz G ile yapıyoruz Anadolu dilinde, Kral diyoruz birbirimize.
Estağfurullah.
Yani senin katılımın e, özellikle e, bayan kadın seyircilerimiz açısından da bir yükselme oldu. Senin yakışıklılığın, o güzel yüzün gerçekten bizim ekran yüzümüzsün.
Estağfurullah. Estağfurullah.
En değerli yorumcularımızdan birisisin. Diğer yorumcularımıza da haksızlık etmek istemiyorum ama senin yerin bende farklı e, kralım.
Estağfurullah. Teşekkür.
Dediğim gibi Torreira'nın bir ailevi nedeni var dedin.
Evet, babası kalp krizi geçirdi diye biliyorum ben.
Hayırdır? Neyi var?
Ee, onun için hatta Bodo maçı öncesi Okan Hoca'yla bir görüşme olduğunu sonradan öğrendim. Maç sonu öğrendim ben bu arada. Ee, o yüzden izinli olarak Uruguay'a döndüğünü biliyorum.
Evet, e, teknik izin, yani idari izinli gibi bir şey.
Evet.
E, aile sorunlarını çözmesi dileğiyle. Şimdi kral, e,
Bir Wilfried Singo ve İlkay Gündoğan da olmayacak bu arada. Bunu zaten geçenki maçlarda söylemiştik. Birkaç maç daha bunların olmayacağını biliyoruz.
hı, e, evet onlardan bahsetmiştik. Galatasaray bugün e, aslında Göztepe e, üst sıralarda oynayan bir takım Süper Lig'de.
Evet.
Ya benim yorumum bugün Galatasaray'ın kazanması yönünde ama kazanacak gibi hissediyorum ama hani şöyle bir şey de var kral. Avrupa dönüşünde her zaman sürpriz sonuçlar gebe.
Evet.
Bundan hep bahsediyoruz zaten.
Evet.
Ama burada demek istediğim Galatasaray'ın puan kaybetmeyeceği kanısındayım ama belli de olmaz diyorum ben.
Ee, özellikle Beşiktaş e, maçını da çok bekliyorum. Beşiktaş ne yapacak? Hafta içinde Galatasaray'la e, aynı anda maçları başlamıştı. Biraz izlenme oranı çok düşüktü Beşiktaş'ın Konyaspor erteleme maçında.
Evet.
E, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçı olunca ben Galatasaray'ın artık Türkiye'de üst klasman, yani Türk Türkiye Süper Ligi'ne, Trendyol Süper Ligi'ne sığmadığını düşünüyorum kral. Yani artık yeri sanki Şampiyonlar Ligi'nde e, ışıklar Şampiyonlar Ligi ışığı, yıldızlar Şampiyonlar Ligi yıldızı, o müzik Şampiyonlar Ligi müziği. Yani Galatasaray'ın ben hani ne kadar övsem azdır. Bir Fenerbahçeli olarak bunu söylüyorum. Hani gerçekleri, tarafsızlık ilkesini takınacağımızı zaten söylemiştik. Bizim için önemli olan buydu zaten. Kral, sen ne düşünürsün bu konuda?
Bir ön bir önceki yayınında Aras'la da bu konuyu konuşmuştun diye biliyorum ben. O yayınınızı da izledim. Biraz gecikmeli de olsa seninle de konuşmuştuk yayın sonrası.
Fenerbahçe yayınında. Evet.
Fatih'ciğim, eee, Fenerbahçeliler Galatasaray'ı rakip görüyor kendine. Ben Galatasaray'ın, eee, Türkiye'de rakibinin hatta sahaya çıktığı her maçın galibi olarak görüyorum. Yani Türkiye'de bir rakibi olmadığını, sahaya çıktığı her maçın galibi olarak görüyorum. Favorisi olarak görüyorum. Yani bunu Fenerbahçeliler kendine nasıl rakip görüyor ben hâlâ anlamış değilim. F şu anki Galatasaray'ı en azından. Yani onlar rakip olarak görüyor ama Fatih Terim'in bir lafıyla aslında yola devam etmek isterim ama çok da saygısızlık etmek istemiyorum. Yani bizim Türk takımı en azından Avrupa'da bizi temsil ediyor yine Fenerbahçe bu arada.
Evet.
O yüzden yani şu anda rakibi değil. Galatasaray'ın rakibi Avrupa'da. Galatasaray'ın rakibi şu an Manchester City, Liverpool, Bayern Münih, şu an Real Madrid.
Evet.
Ya bunları konuşmamız gerekir. Ya Göztepe maçı sonrası artık Galatasaray'ın puan kaybeder mi, berabere kalır mı diye konuşmamamız gerekir. Ben inşallah bu maçtan itibaren Galatasaray'ın artık neredeyse puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Neredeyse. Yani önümüzde uzun bir süreç var ama Galatasaray en azından ocak ayına kadar dolu dizgin gideceğini düşünüyorum ben Fatih'ciğim.
Evet, yirmi bir Aralık'ta devre arası giriyor. Yani ilk on sekiz haftayı, on yedi haftayı kapatıyoruz. otuz dört haftalık bir lig artık. Biliyorsun on sekiz takım.
Evet.
Ee, söylediklerine yorumen cevaben şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe'nin büyüklüğü her zaman büyüklük olarak, spor kulübü olarak, özellikle basketbolda, voleybolda tam bir spor kulübü ama futbolda şu anda Galatasaray'ın gerisinde kaldı. Hani bazı gerçekleri Fenerbahçe'yi küçümseyerek değil, asla ve asla.
Evet. Evet, ben de küçümsemiyorum.
Basketbolda belki de, tabii ki basketbolda belki de şu anda N B A'den sonra en tanınan takım Euroleague'de. O da bir gerçek. Voleybolda da keza öyle ama Türkiye'de izlenme bakımından lokomotif futbol.
Fatih'ciğim, Fatih'ciğim Galatasaray Fenerbahçelilere basketbolu sevdirdi diyeyim o zaman.
Evet, her şeyde bir sözüm var, cevabım var. Yapıştırıyorsun hemen kral, her zaman gibi. Seninle konuşma, seninle konuşmalarımızda beni çok güldürüyorsun.
Estağfurullah. <chuckles>
E, tarzında çok e, esprili, çok latifeli bir tarzın var. Çok seviyorum seni. Ama Fenerbahçeli arkadaşlar da alınmasın arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Fenerbahçe bugün iki bin on dört yılına kadar Türkiye'de futbolda da en üstün takımdı. E, on bir on iki yıl içinde şu anda altı şampiyonluk geriye düştü. Bunun hesabını kim verecek? E, yönetimler bazında çok sıkıntı yaşandı Fener. Değişen teknik direktörler falan. Bakın Galatasaray yayını yaparken de Fenerbahçe öyle bir kulüp ki yani reytingi, popülaritesi halen var. Fenerbahçe başarısı da başarısızlıkta da en çok konuşulan kulüptür Türkiye'de. Yani şöhret takımıdır ama Galatasaray'da kabul etmek gerekir ki şu anda Türkiye'nin çok üstünde.
Ama sizin en büyük popüler popülaritenizi Ali Koç sağladı Fatihciğim. <chuckles> Ali Koç sağladı.
O ne o?
<chuckles> Yaptıklarıyla, kaydıklarıyla, bastıklarıyla, sağa mı basmadı, ayağı mı kaymadı, taraftara hangi te- hocayı getirin mi demedi. Yani <chuckles> konuşmamak elde değil. Galatasaray'dan yani gerçekten daha çok malzeme var baktığın zaman Fenerbahçe'de.
Evet, evet. Yani şöyle söyleyebilir miyiz kral? Yani çok malzeme verdir. Malzemenin ana kaynağı rezillik değil mi?
Evet.
Rezillik.
Evet. Ya maalesef öyle söyleyeyim ben. Bu arada e, Tedesco'ya bazı taraftarlar çok güveniyor Fenerbahçeliler olarak. Fatih'ciğim biz Okan Hoca'yı Liverpool'a üç tane yeseydi, beş tane yeseydi Galatasaray, hani yollayalım diyecekken, yani bu üç yıl şampiyon olan takımın hocasını, üç kere üst üste şampiyon olan bu arada takımın hocasını biz yollarız, gözünün yaşına bakmayız, iyi oynatmıyor, şöyle değişiklik yapıyor, geç değişiklik yapıyor derken Tedesco'ya üç aylık beş aylık Tedesco'ya Fenerbahçeli öyle bir güveniyor ki anlamış değilim.
Ben de güveniyorum kral.
Anlamış değilim. Fatih'ciğim işte burada Galatasaray'ın ne kadar büyük bir futbol kulübü, basketbol demiyorum, futbol kulübü olduğunu gösteriyor aslında. Gözler önüne seriyor Galatasaray.
Ya değil değil. Umut hoş geldin. Miraç hoş geldin.
<chuckles>
Nasılsın? Miraç da bizim ee, kralın yeğeni. E, kendisiyle dün e, yakinen biraz daha tanıştık. Daha önceden tanıyordum ama kardeşim on beş yaşında. O da sağlam Beşiktaşlı. Miraç, seni Beşiktaş yayınına bekliyorum. Çok güzel bir yorumcu kazandırdık. Çok yakışıklı, naif, eğlenceli. Şencay'la birlikte arkadaşlar reklamını teaser'ına verelim. Beşiktaş Kasımpaşa maçı öncesinde saat on dokuzda. Saat on dokuz otuzda diyelim. Çünkü maç yorumu da yapacağız. Maç sonu var. Galatasaray Göztepe. Kral'dan sonra Şencay var. Yarın tabii ki Sarı Lacivert Aras'la birlikte haftayı kapatacağız. Kral, seni dinliyorum Kral, artık konuşalım. Önemli şeyler konuşalım. Galatasaray artık başarısıyla nam salmış bir kulüp. Bunu kabul ediyoruz artık. Peki Galatasaray'ı geçmek için Fenerbahçe'nin ne yapması lazım? Bir Fenerbahçeli olarak sana soruyorum. Galatasaray'da konuşulacak bir şey yok. Galatasaray başarılı abi.
<chuckles> Yani ben şöyle söyleyeyim. Gal- eğer Fenerbahçe Galatasaray'ı geçmek istiyorsa çok zamana ihtiyacı var. Ama yakalamak istiyorsa yine bir beş senesi var diyeyim Fatih'ciğim.
<laughs> Kurtuluş reçetesi nedir peki kral? Yani e, teşhis nedir? Teşhis.
Fatih'ciğim onu Aras yapacak, ben değil.
Ya Aras yapacak da senin yorumların önemli.
<chuckles>
Şimdi sen e, Aras bir futbol gurmesi ama sen de kralsın yani. Şimdi kral
Ama Fatih'im o zaman sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Galatasaraylı taraftarlar ıslık sesini de hiç araya katmadan söylüyorum. Yani ıslık meselesi var ya, hoparlörden ıslık sesi geliyormuş. O yüzden o kadar ses çıkıyormuş. Araya katmadan onu, hiç söylemedim farz edelim onu. Ee, Galatasaraylı taraftarlar Fenerbahçelilere, gerçek Fenerbahçelilere marş yazdığında bile anlayamayan gerçek Fenerbahçeliler, yani ne yapması gerektiğini anlamayan Fenerbahçeliler benim söylememle mi anlayacak Fatih'ciğim?
söylemeyelim evet. Kral, Fenerbahçe taraftarı yaralı. Yani Fenerbahçe taraftarını da anlamak lazım. on iki yıldan beri şampiyonluk göremiyor. Yani nedir bu Fenerbahçe'nin üstüne bu kadar geliyorsunuz?
Fatih'ciğim, e, sizin başarınız şampiyon olmak çünkü. Bizimki Şampiyonlar Ligi'nde başarı.
Hayır. Kral şimdi seninle bu gel tartışacağız.
Hani Aras'ın Aras'ın bir lafı vardı bak, Aras'la da tanışamadım bu arada. Tanışmak istiyorum. Ben sizin yanı, yayınınızı gerçekten dikkatli dinledim.
Bu arada bu arada kral e, çok özür dilerim. Tüm yorumcularımız oturup yemek yiyeceğiz ha.
Estağfurullah.
Şencay, sen, e, Aras hepimiz.
İnşallah, evet, inşallah birlikte tanışmak dileğiyle.
Aha.
Onlar da kıymetli yorumcu bu arada.
Tabii.
İnşallah daha yakından tanışırız onlarla da.
Tabii.
Aras'cığımın bir lafı var. Ben notlarımı alıyorum Fatih'im bu arada. Ben hep notlarla ilerlerim düzenli bir şekilde. Ee, Fenerbahçe'yi diyor, e, yönetmek diyor Galatasaray yönetmekten daha zor diyor.
Doğru söylüyor.
Ya bana kalırsa da Galatasaray'ı yönetmek Fenerbahçe'yi yönetmekten daha zor Fatih'ciğim. Neden biliyor musun? Çünkü Fenerbahçe'de tek hedef şampiyonluk. Şampiyon ol, en başı on yıl yani başkanlık yaparsın şeyde, Fenerbahçe'de. Doğru mu?
Doğru kral, doğru.
Ama Galatasaray'da Göztepe'yi yenemezsen sıkıntı çıkıyor.
Doğru, doğru.
Yani söylentiler başlıyor. Yok niye öyle oldu? Niye bunu çıkardın? Niye bunu soktun? Niye böyle yapmadın? Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt'le berabere kalsa Galatasaray yine homurdanmalar başlayacaktı taraftar. Bir de taraftarlar yönetiyor Galatasaray'ı bana kalırsa. Yönetim değil. Galatasaray gerçekten taraftarıyla, yönetimiyle, futbolcusuyla, temizlikçisiyle bir takım.
Yani niye kral? Yani Dursun Özbek'in bir fonksiyonu yok mu Galatasaray'da?
Yok o anlamda söylemedim. O anlamda değil. Ben Dursun Özbek hani başkanlık yapmıyor, taraftar yapıyor demedim. Yani şunu söylüyorum. Galatasaray öyle bir sahipleniyor ki takımı. Onların da isteği, onların da desteğiyle Galatasaray maç kazanıyor. Galatasaray tek başına sahaya çıkıp kazanmıyor maçı.
Ya evet, evet. Ama Galatasaray'a topyekün beraberlik var. Birliktelik var.
Evet. Evet, onu söylüyorum işte. O yüzden başarı geliyor. Fenerbahçe'de öyle değil ama. Fenerbahçe'de ben izliyorum mesela.
şey yapıyorlar, toplantı yapıyorlar. Birbirlerini yiyorlar, birbirlerine saydırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Galatasaray'da ben hiç görmedim bunu. Görmüşsem de biridir ikidir.
Ya kral dediğim gibi evet Galatasaray başarı odaklı bir kulüp. Fenerbahçe hep destek tam destek, ben çok karşıyım buna. Hep destek tam destek şımartır.
Evet, evet.
Doğruları göstermez. Yani onun için hep destek tam desteğin yerine eleştirel, tenkit eden bir taraftar anlayışı olsa Fenerbahçe en azından şu son yedi sekiz yılda bir tane şampiyonluk kazanmıştı en azından ya.
Evet. Evet Fatih'cim.
Kral biraz soru cevaplara geçelim istersen.
<unintelligible> Tamam.
Eğer cümlelerin bittiyse sana sorular var burada.
Tamam.
Hemen şey Umut demiş ki in yayına Umut benim eski öğrencim. Hoş geldin Umut. Ee, kral sana sormuş demiş ki maç kaç kaç biter demiş. Skor istiyor senden.
Ben skor vermiyorum Fatih'ciğim. Ben, eee, şöyle söyleyeyim, ben iddiaya karşıyım bu arada. Ben hiçbir şekilde, eee, bahis siteleriyle oyun, öneri hiçbir şekilde bulunmuyorum. O yüzden ben hiçbir zaman skor vermiyorum ama aramızda konuşsaydık bunu s- söylerdim sana. O yüzden ben hiçbir zaman skor vermiyorum ama Galatasaray'ın rahat kazanacağını düşünüyorum.
Galatasaray. Evet Gül Sansu size bir soru, sana bir soru sormuş kral. Demiş ki Messi mi Ronaldo mu demiş. Konuyla alakası yok ama bir cevap ver istersen ya kral.
<chuckles> Ben Ronaldo'cuyum.
Ronaldo'cusun. Ben de Messi'ciyim. Her zaman senin hep karşı karşıyayız zaten. Hiç bir araya gelemiyoruz.
Evet. Ben her zaman
Miraç demiş ki Beşiktaş ne yapar demiş bu akşam. Dayısına söylemiş.
Beşiktaş'ın <chuckles> Beşiktaş'a biraz zaman lazım.
<laughs>
Bak Miraç'ı hani yan yan yana olsaydık yeğenimle biraz dalga geçerdim ama Beşiktaş'a biraz zaman lazım.
Dur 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 biraz biraz biraz. Kral senden şunu da istiyorlar. Niye Fenerbahçe ve Beşiktaş hakkında konuşturuyorum? İzleyicilerimiz yani senden bunu istiyorlar. Ya biraz Beşiktaş'ı da yorumlaman az da olsa şans. Fenerbahçe'yi de.
Ya Fatih'im şimdi şöyle söyleyeyim. Ben şimdi öteki arkadaşlara saygısızlık etmek istemiyorum. Aras da kıymetli. Yeni arkadaşı da evet.
Yok yok.
Onlara da hani şey yapmak istemiyorum.
Gençler.
Onların da işine karışmak istemiyorum. Ben mesela hiçbir mesajı okumadığım gibi, senin işine de karışmadığım gibi mesela. Eee, ben onların da işine hiçbir şekilde karışmak, müdahale etmek istemiyorum.
Al.
Ben Galatasaray'ı yorumluyorum ama onlara da başarılar diliyorum. Çünkü onların başarısı Galatasaray'ı daha ileriye götürecek.
Kral şöyle söyleyeyim. Ya onlar tabii ki yorumlayacak ama senin de bir fikrin var bir taraftar olarak ve bir futbol sever olarak değil.
Ben Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın zamana ihtiyacı var diyorum ama Fenerbahçe'nin düzelmeye ihtiyacı var. Fenerbahçe'nin birlikte olmaya ihtiyacı var.
Evet, evet. Umut demiş ki iki sıfır kazanacak demiş. Kral abi demiş sana. Ee, Cevher demiş ki bir de Ali Koç Galatasaray'la uğraşmaktan Fener'le ilgilenemedi. O yüzden Galatasaray hep şampiyon oldu demiş.
Doğru söylemiş.
Yani doğru söylemiş.
Doğru söylemiş.
Umut, Umut demiş ki Kral abi demiş benim yorumum Fenerbahçe ile ilgili. Fenerbahçe içindeki savaşı kazanırsa her şey düzelir demiş.
Doğru.
Ee, Semetlo Beşiktaş şampiyon demiş. Hayırlısı olsun diyelim Semetlo.
Ne za- Ne zaman?
Abi çok yakışıklısınız.
Ben ona bir soru sorabilir miyim bu arada yorumcumuza?
Sana demiş ki kral çok yakışıklısın demiş Semetlo.
Teşekkür ederim. Beşiktaş şampiyon yazmış ya. Ne zaman şampiyon acaba onu öğrenebilir miyim?
Evet.
<chuckles> Var mı onun bir falı malı bir şeyi? <chuckles>
Evet, Fenerbahçe astroloji, Beşiktaş'ta fal galiba ha?
Bilmiyorum artık. Var ya Beşiktaş, Fenerbahçe bu sene şampiyon bir daha çıkmış herhalde o falcı. Bu sefer Fenerbahçe olacak diye.
Yok, bu sefer, bu sefer kral farklı bir şey. Can Aydoğmuş gibi iki bin on sekizde e, kendisine sormuşlar. Fenerbahçe iki bin yirmi altıda şampiyon olacak demiş. Yani iki bin on yedi yıl sonra şampiyon olacak. sekiz yıl sonra. Herkes son umut olarak şu ona bağlamış durumda.
Bakın ben şöyle söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'yi başarısız bulmuyorum. Bence Galatasaray'dan daha başarılı bir kulüp bu arada bir Fenerbahçe. Neden başarılı? Çünkü istikrarlı. Hep ikinci oluyor. Lig başlasın ikinci beş Fenerbahçe. <chuckles> Lig ikinci. Galatasaray üçüncü oluyor, birinci oluyor, bir şey oluyor ama Fenerbahçe hep ikinci oluyor.
Peki kral, sana bir şey kuracağım, grup kuracağım. Manchester United, Arsenal, Fenerbahçe. İşte bu takımlar aynı grupta olsa yine bir ikincilik mi olur? Hepsi ikinci mi olur yine?
Ben e, yani iddiaya karşıyım, her zaman söyledim. Hiçbir şekilde ben bahis oynamıyorum. Oyna, oynayanlara da tasnif etmiyorum bunu. Ama eğer böyle sadece işaretleme şansım olsaydı, yani örnek veriyorum o maçlar bittiğinde bakılacak olsaydı ben Fenerbahçe'yi yine ikinci sıraya koyardım.
Kral sen var ya sen. Seninle görüşeceğiz kral. Bunların hesabını soracağım sana kral. Çınar demiş ki e, kral abi nasılsın demiş. E, Semeto demiş ki iki bin doksan yılında demiş şampiyon Beşiktaş. Ancak senin söylemin de onu yansıtıyor zaten. Çınar'ın sana özellikle selamı var. Maçın başlamasına üç dakikalık gibi bir süreç var.
Aleykümselam.
Rams Park'ta Galatasaray Şampiyonlar Ligi dönüşünde aslında dönmedi. Kendi evinde oynadı Bodo Glimt'le. Ve Galatasaray'a başarılar dilemiyorum bugün. Ligde dilemiyorum ama Avrupa'da sonsuz diliyorum.
Evet. Ar- arkadaşlar bu arada ligde rakibiz. Her türlü kapışmaya, her türlü laf sokmaya, ne bileyim birbirimize kışkırtmaya, her şeye varız.
Bravo.
Bak onu söyleyeyim. Çünkü neden gerçek beş yıldızlı takım sahaya çıkıyor bugün? Ona göre her türlü lafı söyleyebilirsiniz. Rahat olun. Saygı çerçevesinde.
Yani katıl yani katılmamakla birlikte katılıyorum diyeyim. <laughs>
<laughs> Gerçek beş yıldızlı.
Ya.
<chuckles>
Kral seni tebrik ediyorum yorumlarından dolayı ve dolayı çok e, müthiş yayınlar yapıyoruz. Kral'la tabii iyi anlaşıyoruz. Bizim sekansımız e, nasıl? O uyuşmamız çok iyi. Kafa olarak da uyuşuyoruz aslında. Zıt fikirler birbirini çeker demişler. E, seninle çok müthiş bir e, ikili olduğumuzu düşünüyorum. Galatasaray bugün üç sıfır kazanır diyorum ben. Ben skor veriyorum genelde. Kral skor vermiyor. E,
Ben her zaman süper futboldan yanayım.
Süper kalın, süper futbola kalın her zaman diyoruz. Umut demiş ki, Kral abi demiş, İkinci olan takım şampiyon olur diye kural çıksa Fenerbahçe üçüncü olur demiş.
Doğru söylemiş.
Ya Umut, Umut,
<laughs> Yine ikinci olur. Onda da ikinci olur. <laughs>
Umut mahvet. Bu arada yetmiş kişiye ulaştık canlı izlenmede. Düşüyoruz otuz beş yetmiş.
Arkadaşlar abone olalım. Bu sefer benim de çağrım olsun. Beni eğer seven, sayan, yorumlarımda az bir şey gülen, az bir şey sinirlenen, her türlü tepki veren, bu kim diyen, en azından bu kim bile diyen abone olursa sevinirim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Kral, verdiğin mesajı. Bu kim diye değil, herkes seni çok seviyor. Bayılıyor sana. Yani sen
Tanımayan var, ilk defa yayınımıza katılan var. Onlardan da bir destek istiyoruz.
kesinlikle süper futbola abone olalım. Abone olmayanları uyaralım. Galatasaray Göztepe maçı sonrası saat on sekiz kırk beşten sonra süre vermiyorum. O civar maç bitimiyle birlikte büyük yorumcu, aslan yorumcu Kral'la birlikte canlı yayındayız. Şu anda yetmiş bir izlenmedeyiz. Canlı yayında, bu çok önemli bir şey. Kral'la yaptığımız yayınlar çok izleniyor.
Arkadaşlar like'lar, aboneler devam. Basalım hemen tuşlara.
Hemen basalım. En son yüz altmış altı abone dedik ve yayını kapatacağım şimdi. iki yüz olarak göreceğim bunu. Kral, ben iki yüz göreceğim diyorum.
İnşallah.
Sen ne diyorsun?
Ben daha fazlasını bekliyorum bu arada. Hemen olmamak kaydıyla, e, çok iyi gide-, gideceğimizi düşünüyorum. E, ben bu yayın için elimden geleni yapıyorum. Fatih'cim geldi buraya bizzat gördü.
Evet, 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 evet.
Bir önceki yayınımı izlerseniz, bir de şimdiki yayınımı izlerseniz aradaki farkı ufak da olsa göreceksiniz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Göreceksiniz, doğru.
E, siz de bir tuşa basmanız çok değil. En azından bir beğeni, bir yorum. Sizden bunu bekliyorum. Her türlü yorumlarınızı saygı çerçevesinde okuyacağız, yorumlayacağız elimizden, dilimizden döndüğünce, geldiğince.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu kadar. Ben spo-, süper bir futbol bekliyorum bu arada. Başka da bir şey demiyorum. Maç sonu görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Galatasaray Göztepe maçına gidiyoruz. Akıyoruz.